Nasıl daha premium bir insan olursun ve kendinin bir üst versiyonuna geçersin, kendi glowup serüvenini başlatabilirsin. Kısa bir süre önce adab-ı muaşeret eğitimi almaya başladım. Yani halk diliyle zarafet eğitimi. İnsanlara sosyal etkileşimlerde uygun davranış ve iletişim becerilerini kazandırmaya amaçlayan bir eğitim programı. Bu eğitim toplumda kabul görmüş görgü kuralları, imaj, iyi davranış biçimleri, nezaket standartları hakkında bilgi ve pratik uygulamalar sunuyor. Dünyanın en ünlü starları, en başarılı iş insanları, herkes bu adab-ı muaşeret eğitimini alıyor arkadaşlar. Özgüven nasıl kazanılır, el nasıl sıkılır, nasıl konuşulur, nasıl bakılır, nasıl durulur, hatta imaj dersine kadar var arkadaşlar. Kendi glowup serüvenini başlatmak için asla geç değil. Sizlere tavsiyem dostlarım, adab-ı muaşeret eğitimi alarak kendi premium versiyonuna bir an önce geç. Çünkü rakibin çok. Ben eğitimimi hem online olarak hem de fiziksel olarak Ayça Kuru'dan aldım. Kendisi Türkiye'de yaşayan Lady ünvanı olan birisi. Eğer kafana takılan bir soru varsa bu videonun altına yorum yapabilir veya bana D M atabilirsin. Beni takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak sevgili dostum.